Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Telegram'da depolama ayarları nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Yapılacak ilk şey yatay olarak üç çizgi ekranın sol üst köşesinde bulunanlardan tıklayın ve ayarlar ve devamından veri depolamaya dokunduğunuzda burada depolama ayarlarınızı yapılandırabilir. Depolama ayarlarınızı bu adımları takip ederek yönetebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.